Kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden beraberiz. Ancak e, bir türlü elimden gitmedi arkadaşlar hayvanlarım. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda artık sezon e, finali olsun. Çünkü yan tarafı kapattım bu sefer, kesinlikle açmayacağım. E, burayı da kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde armut ağacının dibinden. Kesinlikle kapatıyorum. Ancak kazlarımız gidecek arkadaşlar. Yani gitmesi gerekiyor. Hani talip olan varsa gelip alabilir. Hani takipçilerimden. E, çünkü arkadaşlar hem buranın yeşillenmesi ve gördüğünüz gibi çok dağınık duruyor. Yani yeşilsiz bataklığa benziyor aynı burası. O açıdan ve e, işim de sezonluk olduğu için işim de bitti arkadaşlar. Şu an cebime binecek. Yani e, kanalımızdan belki katkı gelir umuduyla çabalıyoruz ama e, maalesef destek yok arkadaşlar. Yani YouTube tarafından fazla izlenmede zaten gördüğünüz gibi. Belki benimle alakalıdır bu. Yani bir süre önümüzdeki kışa kadar veyahut yaza kadar e, burayı kapatacağız. Ha, ara ara videolar atarım. Başka kimselerin kazlarını atarım arkadaşlar sizlere. Şu an burada bizim kazlarımız bitecekler. Gidecekler. Yani gidecekler diyorum arkadaşlar. Ördeğimiz de şurada kafeste. Ördeğimiz de yavruladı. Diğeri de yumurtaları bugün çatlamış. Diğer ördekte. O da çıkaracak beş altı tane. sekiz tane de bunun var arkadaşlar. İsterseniz bir görelim. Hani merak edenler için bir göstereyim. Yağmur yağıyor çünkü. Ama işte ördek kısmı çok sulu oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın, her yere su yapmışlar. Yani annesi daha çok yapıyor bunu da. Annesini de ayıramıyorum yavrulardan. Biri nereye gitmiş onun? Ha, şurada. Hatta iki tanesi de şurada. Renkli renkli ördekler çıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama anne burada olunca anne burayı hep mahvediyor arkadaşlar. Yani yemleri bile dağıtıyor. Basıyor. Hep yem, yemler yere dökülmüş. Bir de leş gibi bir koku yapıyor. Annesini ayırıyorum bu sefer. Diğer erkek ördek annesini barındırmıyor. Sürekli yani rahatsız ediyor hayvanı. Çok kötü yani. Baya baya bir hırpalıyor. O renkli şu ördeğimiz gidecek arkadaşlar kesinlikle. Şu en son aldığım ördek erkek. Çünkü çok zarar veriyor. Diğer yabani ördek var benim, hani onu da öldürecek diye korkuyorum. Ördek sürekli kaçıyor. Burada da son olarak ama bu tavuklarımız duracak arkadaşlar. Bakın tavuklarımız maşallah bayağı büyüdüler.
Burada da süs tavukları var arkadaşlar. Bakın biri altta. Kafasında tacı var. Biri üstte. Ne tavukları diyorlar bilmiyorum ama bir de siyah, siyah şeklinde var bunun. Ama tavuklarımı çekmeye devam ederim arkadaşlar. Ama kazlarımızı bundan sonra e, görmeyeceksiniz. Şu an yağmur da başladı. Sizden tek isteğim arkadaşlar, ricam kanalıma destek olmanız. Başka bir şey istemiyorum. Yani bir iki ay kadar işsiz kaldım. Ondan sonra tekrardan Allah'ın izniyle işimiz olacak. Ee, yani şu süreçte arkadaşlar desteğinize ihtiyaçları var hayvanlarımın. İnanın gelen ee, hani YouTube'dan gelen üç beş bir şeyler geliyor işte. Onu hayvanlara harcıyorum arkadaşlar. Öyle tutup da hani kendime öyle bir çabada değilim. Hayvanlarımın karnı doysun yetiyor bana. Yazın zaten düşüyor. Herkes tatilde oluyor. Yine de katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. İzlemeniz de benim için bir katkıdır zaten. Son durum bu arkadaşlar ama yakın zamanda hayvanlarımız gidecek. Bu boru kırıldığı için arkadaşlar onu tamirat yapacaktım, yapamadım. Ee, çünkü yağmur yağmaya başladı. Bugün başlıyordum. İki gündür yağmurlu hava. O yüzden ee, şey tutmaz. Nasıl söyleyeyim size, harç tutmayacağı için onu güneş çıkana kadar ara verdik. Ben de burayı artık temizledim. Eski yerlerinde yüzüyorlar. Boştu daha doğrusu da yine temizledim hayvanı rahat rahat yüzsünler diye. Gördüğünüz gibi zaten havuzdan hiç çıkmıyorlar. Denizli horozu, Denizli tavuğu onlardan var bakın. Onları da göstereyim size. Bu da doğuştan topal çıktı. Ee, bacağı ama büyüdü bayağı. Bakın burada da Denizli. Denizli horozumuz şurada. Şunlar da Denizli tavuğu. Ama bir tanesi çok silver tavuğuna benziyor arkadaşlar. Şu arkadaki. Yani silver cinsi diye bir tavuk var. Aynı ona benziyor tüy yapısı falan bunun. Ama gözler simsiyah. Yani cins tavuk olduğu belli bu hayvanların. Bunlar boldan geldi bana yumurtaları. Makineden çıkardım yavrum. Benim minnak yavrum. Ah, elimi ısırıyor. Şurada da bizim ördeğimiz var. Şuranın arkasındaydı zaten, daha önce biliyorsunuz. Şimdi artık kapalı yere zorla tıkadım onu. Çünkü yumurtalar çatlamış. Ha, bakın arkadaşlar, silver cinsine çok benziyor şu bakın. Ama zayıf. Silver tavuğu biraz daha kalıplı oluyor. Aynı benim şu kafesteki e, tavuk gibi. Bunlar ince köy tavuğu bildiğiniz. Ama denizli olarak geçiyor. Yani tavuk cinsleri bakacağım arkadaşlar. Daha çok tavuk, cins tavuk üzerine çalışacağım. Ve ayrıca e, kazları bitireceğim için İki tanesini de öldürmüş zaten, annesinin yanına ağlamasın diye koyduk. İkisini de öldürmüş annesi. Nasıl olmuşsa artık şurada duruyordu işte, daha önceki videolarımda var. İkisini öldürmüş. Yani şimdi bana kızıyorsunuz hani annesinden ayırma diye de. Arkadaşlar işte bu nedenden dolayı e, ayırmak gerekiyor. Çünkü yerim müsait değil. Her yere bir kafes yapıyorum. Her yere bir şey yapıyorum. Ya inanın her yer zaten dar alan. Hani geniş bir alana sahip olsam olur elbette. Ve çok hayvanım var. Hani çeşit çeşit. Şimdi bunlardan yavru çıkıyor. E doğal olarak da bunlar için ayrı yuva yapıyorum. Civciv çıkıyor makineden, ayrı bir yuva. Yani her birinin ayrı ayrı yuva yapsam çok kötü oluyor. Bir külfet yani bu da. O yüzden e, annesinin altından daha tamamen ölmesin diye hayvanları zaten bekliyorlardı arkadaşlar. Bir tanıdığım, sevdiğim bir abim. O da beşini aldı. Üçünü de birisi geldi. Pardon, ikisini de, ikisi öldü zaten. Dokuz tane çıkmıştı. Neyse arkadaşlar, son durum bu. <clears throat> Yani hayvanlarımız. Bakın biraz doldurdum ben, şurayı yapmıştım. Sıvı yama yapmıştım da tekrar sıra, sızabilir diye korkumdan, hani yani yazık olmasın suya diye şey yapmadım. E, koymadım. Köpeğimiz de burada tabi. Bu da tüy dökmeye başladı. Değil mi oğlum? Abi mesela bu hayvanı da Allah rızası için alayım dedim arkadaşlar. Yani hayvanın, köpeğin bu hayvanlardan daha çok masrafı oldu. Gençlik hastası oldu. Uyuz aşısı, parazit aşısı. Ya bir dünya prosedür var bu hayvanlarda, bu köpekte. Kuduz aşısı, yani çok var. Yani şu an hayvanların bir senede yediğini iki ayda tüketti arkadaşlar şu hayvanım. Köpeğim. Bir senelik yemeğini tüketti. Hatta bir seneden de fazla, iki senelik yemeğini. Yani yaklaşık bir bin lira kadar para gitmiştir bu hayvana. Helali hoş olsun benim oğluma. Sağlıklı olsun da. Durum bu arkadaşlar. Hayvanlarım gördüğünüz gibi. Ördeğim her zamanki gibi sanki benim eski pamuk kazımın ruhu ona geçmiş. Yani sürekli benimle oynuyor. Yanına gittiğim zaman ayağımı ısırıyor. Benimle ilgilen diyor. Ve buradaki hayvanların alayını da kıskanıyor arkadaşlar. Buranın lideri gibi böyle davranıyor. Tavuk alayım kucağıma, e, başlıyor hemen ısırmaya. Yani hiçbir hayvana dokundurmuyor aynı zamanda. Çok kıskanıyor ve diğer ördeği de artık dövebiliyor arkadaşlar. O en son gelen ördeği. O bile kaçıyor artık ondan. Şu an gördüğünüz gibi bir şey yapamıyor. Bak.
O bile artık tırsıyor ondan. Muhtemelen yaşlandı. Onu gidecek arkadaşlar o. O en son gelen ördeğim gidecek. Çünkü çok rahatsız ediyor hayvanları ya. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Umarım ee, beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.